Murat, kova işlerine sonra girelim. Şimdi biraz orada çalışalım.
Tamam hocam. Birkaç kova alayım. Hemen şunları döküp veriyorum.
Görünce görelim. Sabah ışığında görmek lazım. Burada muazzam bir kül var yani. Bugün ayın kaçı?
Cuma.
Haber çünkü pazartesi çıktı değil mi? Çok uzun bir süre. Sıcaktı değil mi hava? Bu sene bizi tabii heyecanlandıran ana unsur Med dönemini kazıyor olmamız. Med Krallığı milattan önce 600'lerden itibaren Urartu Krallığı'nın yıkılmasından itibaren Anadolu'ya girmeye başlamış ve batıya doğru bir yayılım başlamış ve milattan önce 580'lere geldiğimizde Oluz Höyük'ün artık biz Med Krallığı'nın batı sınırında bir yerleşme olduğunu anlayabiliyoruz. En azından haritada bunu anlayabiliyorduk. Ama özellikle 4. mimari tabakada, yani milattan önce 600 ile 550 yıllar arasındaki tabakada yaptığımız kazılarda bizi çok şaşırtan arkeolojik veriler 2023 yılında ortaya çıkmaya başladı. Bu seneki heyecanımızın da sebebi bu. Çünkü ilk defa Medlere ait Anadolu'da arkeolojik kalıntılar, mimari unsurlar ve küçük buluntular bulduk ve bunları kimliklendirdik. Bugüne kadar Ön Asya'da çok fazla izleri, arkeolojik izleri bilinmeyen bir toplumdu. Oluz Höyük kazıları bu anlamda Med kültürünü, Med krallığını biraz cisimleştirmeye ve somutlaştırmaya başladı. Hemen arkamızda çalışma alanımızı Med sunağı olarak adlandırdık. Aslında bu bir geç Frig sunağı, kare biçimli. Bunun bir benzeri Kubaba sunağı olarak yine Oluz Höyük'te var. Bu sunak hayatına devam ediyorken, bu sunağı insanlar kullanıyorken Medlerin buraya geldiğini ve özellikle bu sunak üzerinde bir takım Eklentiler ve bir takım revizyonlar yaparak, örneğin kuzeyine bir kutsal ateş ocağı ve güneyine de bir mil dediğimiz üzerinde ateş yanan bir platform ekleyerek bu sunağı bir ateşgaha çevirmiş olduklarını bu seneki çalışmalarda yavaş yavaş anlamaya başladık. Geçen sene bununla ilgili düşüncelerimiz olgunlaşmıştı. Ama bu seneki çalışmalar bu yönde ilerliyor. Tabii bu Anadolu için dinsel yapılanmada ve dinsel dönüşümde çok önemli bir adım. Ve burada Anadolu bir anda Kubaba dininden Orta Anadolu bir anda ateş kültüne ve belki de erken Zerdüştilik dönemine sanki adım atıyor gibi. Bunun bir anlamı da şu, çok tanrılı dinlerden tek tanrılı dinlere doğru bir geçiş var gibi görünüyor. Medler tartışmasız bir biçimde İrani bir halktır. Perslerle de akrabadır. Onun dışında iddia edilen herhangi akrabalıklar, bağlantılar sadece düzmecedir ve kurmacadır ve bilimle de bir ilgisi yoktur.